E, these ve those'la soru yapımı. Yani questions. E, ne dedik? These are books. Bunlar kitap. Değil mi? Those are books. Onlar, şunlar kitap anlamı veriyorduk. Yani these'den ve those'dan sonra çoğul olduğu için ne geliyordu? Are yardımcı fiilimiz geliyordu. Sonra kelimemizin çoğul haliyle ne yapıyorduk? Kullanıyorduk. Soru yaparken hani is'deki gibi are yardımcı fiili cümlenin başına geçiyor. Yani are these books dersen bunlar kitap mı? Are those books? Şunlar kitap mı diye soru sormuş olurum. Yani yardımcı fiilimiz are geliyor, sonra these ya da those geliyor. Sonrasında ise çoğul haldeki ismimiz geliyor. Örneklere bakalım. Mesela these are chairs. Bunlar sandalye. Are these chairs dediğim zaman bunlar sandalye mi? Değil mi? Those are chairs. Şunlar sandalye. Are those chairs? Şunlar sandalye mi? These are tables. Bunlar masa. Are these tables? Bunlar masa mı? Değil mi? These are eggs. Bunlar yumurta. Are these eggs? Bunlar yumurta mı? Değil mi? Those are tables. Şunlar masa. Are those tables? Şunlar masa mı? These are apples. Bunlar elma. Are these apples? Bunlar elma mı? Those are forks. Şunlar çatal. Fork çatal. Are those forks? Şunlar çatal mı? Değil mi? These are spoons. Bunlar kaşık. Are these spoons? Bunlar kaşık mı? Değil mi? These are bottles. Bunlar şişe. Are these bottles? Bunlar şişe mi? Bottle şişe demek. Şişe mi diye ne yapıyoruz? Soru sormuş oluyoruz. Yani kısacası ne diyoruz? Are, is'de olduğu gibi are da cümlenin başına geçiyor. Sonra these ve those'umuz geliyor. Sonra ismimiz çoğul hale gelerek ne yapmış oluyoruz? Soru yapmış oluyoruz.